Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Akif Özkaldı, Seydikemer'in 1200 rakımlı Çobanisa Mahallesi'nde kurulması planlanan Tarıma Dayalı İhtisas Süt Sığırcılığı Organize Sanayi Bölgesi alanında incelemelerde bulundu. Özkaldı daha sonra beraberindeki heyetle birlikte alabalık üretim tesisini gezdi. Alabalık üretim tesisinde Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak düzenlenen programla ilgili bir değerlendirmede bulundu.
Seydikemer'i el birliğiyle, devletimizin gücüyle, bakanlığımızın gücüyle, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in, beyefendinin verdiği desteklerle hak ettiği yere getirmek için el ele, kol kola, omuz omuza çalışıyoruz. Bugünkü ziyaretimizin en önemli şeyi, Sayın Bakan Yardımcımızı programından çıkardık. Hakkınızı helal edin. Tatil için buradaydı ama Muğla için de çok önemli, Seydikemer ve Fethiye için de çok önemli olan Seydikemer Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Süt Sığırcılığı İşletme Tesisi için yer tespitinde bulunmuştuk daha önce bakanlığımız bürokratlarınca. Bugün aynı yeri Sayın Bakan Yardımcımız, Sayın İl Başkanımız ve Sayın Valimiz de görevine yeni başlayan, bu arada Sayın Kaymakamımıza da hoş geldin diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yeri hep birlikte paydaşlarımızla dolaştık. Seydikemer için önünü açacak önemli bir yatırım. Tekrar buradan o yatırıma el birliğiyle, güç birliğiyle, hiçbir şeyden çekinmeden omuz omuza destek vereceğinize olan inancımız tam. Devletimiz de yanımızda, siyaset grubu da sonuna kadar yanımızda, belediyemiz de yanımızda, bunu başaracağız. İkinci ayağımız su ürünleri yetiştiricilik tesislerimiz alabalık. Şu anda 20.500 ton kapasiteyle ilimiz Türkiye'nin birinci sıraya geldik mi? Evet, birinci sıradayız alabalıkta da ve deniz kültür balıkçılığı yetiştiriciliğinde de %65'lik rakamla Türkiye birincisiyiz. Biraz sonra da buradan örtü altı demirlerde 600 dekar alanda muz tesisi yapan önder bir işletmeye gideceğiz. Seydikemer'in geleceği yükte hafif, pahada ağır, katma değeri yüksek tarımsal ürünleri örtü altında üreterek, işte burada yavrumuzu şu küme şeklinde yurt dışına ihraç ettirerek ve tabii ki hayvancılık, süt işleme tesisimizde üreteceğimiz kendi ürünlerimizi de yurt dışına pazarlayarak Muğla tarımına da önderlik edeceğiz.
Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Akif Özkaldı ise bakanlık olarak elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz dedi.
Bugün İl Müdürümüzün söylediği gibi Muğla'mız için, Seydikemer için güzel bir gün. İnşallah geleceğe güzel hizmetler verecek tarıma dayalı organize sanayi bölgemizi Sayın Valimizin de katılımıyla hep beraber yerinde gördük. Daha önceden bahsetmiştim müdürümüz ama yerinde görme imkanını bugün bulduk. Orada da inşallah süt üretimi ve sütle birlikte süt ürünleri entegre bir şekilde üretimi yapıp inşallah ihraç edebileceğimiz güzel bir tesis olacak. Bakanlığımız olarak biz bu konuda elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. İkinci olarak da buradayız Seydikemer'de. Daha önceki yıllarda ben Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nde çalışırken buraya gelmiştim ama çok uzun yıllar önce. Fakat bu kadar tabii üretim noktasında değildi. Yani füme balık üretimi noktasında değildi. Sadece alabalık üretim tesisiydi o zamanlar.
Evet.
Bugün için bunu ihraç edebildiğiniz ve Türkiye'de de ilk sıralarda yer alan bir alabalık üretim tesisi olmasından dolayı da büyük memnuniyet duydum. Emeği geçen herkesi tebrik ederim. Seydikemer ilçemiz Muğla'mızın gerçekten güzel bir ilçesi. Geleceği ak, geleceği parlak bir ilçemiz. Aslında adı altında Muğla ilimiz hem tarımıyla hem sanayisiyle, tarıma dayalı sanayi daha doğrusu, turizmiyle, maden kaynaklarıyla, diğer birçok zenginliğiyle güzel bir ilimiz. İnşallah biz de devletin Tarım Orman Bakanlığı olarak bu ilimizi daha iyi noktaya taşıma noktasında elimizden geleni yapacağız. Bu tesisler Muğla'mıza, ülkemize, milletimize hayırlı olsun. Hepinizi tekrar bu tesislerin hayırlı olması dileğiyle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.